Merhabalar arkadaşlar. otuz birinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu bölüm bıdığın bölümü olacak. Yalnız yanlış ekrandayım. Evet, şimdi doğru ekrandayım. <laughs> Kusura bakmayın bunun için. Ee, şimdi bıdığımızda şöyle yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş binlik bir satış olmuştu. Ee, bir kısmını çektim. Ee, şöyle bir tane kostüm aldım arkadaşlar. Ee, bunu elli beş M'ye aldım. Şöyle on M'ye bir tane artı yedi havalı çelik yay aldım. Şu parayı da üstümüze alalım. Şimdi bizim dört yüz yetmiş üç M paramız var. Yani hatta şunun gideyim iki won daha dönüştürelim. Depocuya haraç vereceğiz ama yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz kuşak almak istiyordum bu çara. Ee, bir de artı yedi havalı çelik yay aldım. on M'ye aldım bu arada havalı çelik yayı. Şimdi hemen sizle şöyle bir müsait bir yere geçelim. on dokuz demiş bir tane kuşak alalım. Birazdan Nesneye Efsunlu eventi var. Ona da katılacağım. Ee, buna da hedefimiz şöyle yirmi yedi ortalama bile olur. Getirmek ve atmak olacak. Şöyle hemen bakalım. Bunlar fake pazar. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın bu isim özellikle E T P P T sıfır bir. Ee, çoğu yerde bu adamın fake pazarları var. Örneğin simyalarda da mevcut. Aynı adam. Çok dikkatli olun. Yazık günah. O kadar emeğiniz boşa gitmesin böyle. Vicdansızlar yüzünden diyorum sadece. Yani yanına kar kalacağını zannediyor. Günü gelince hesabını verecek tabii ki. O yüzden dikkatli olmanızı rica ediyorum. Ya dün vardı aslında üç yüz yetmiş beş M'ye ama dedim kayıtta alayım. O anda kayda girecek durumum yoktu. Almadım. Keşke alsaymışım. Şu an böyle bir pişmanlığını yaşıyorum. Diyeceksin ki hala üç yüz yetmiş beş M'ye gelmedin. Az önce ben bir baktım arkadaşlar. Yoktu. Tekrar bir bakıyorum hani bu aralıkta basmış olan, atmış olan var mı diye. üç yüz doksan beş M'ye vardı. Şimdi oraya doğru yaklaşıyoruz. <laughs> on sekiz demiş kral kuşağı var da ya boş ver, biz on dokuz demiş alalım parlasın. Silahımız falan da parlıyor. Yani dört on bandına da bakalım diyorum. Hani beş M için daha değişik bir kuşak olursa daha değişik bir kuşak alırız. İlla yani hakim kuşağı takacağız diye bir zorunluluk yok tabi. dört onu var.
Evet, şöyle bakalım. Zu bandı varmış. Zu bandı bizim şamanın sırtındakinden galiba. Bilemiyorum. Zu bandı bizim şamanın sırtındakinden mi? Hemen ona bakayım ben bu arada. Wu bandı varmış. Wu'yu merak ediyorum. Şu an şamanın ekrandayım arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Evet, Zu şamanın sırtındakinden. O çok güzel değil. Wu bandımız var. Wu bandı nasıl bilmiyorum. Chen yani kesinlikle takmam. Shen'i bilmiyorum. Ya abi biz bildiğimizden şaşmayalım derim. <laughs> Şimdi gidip alacağız, saçma sapan bir görüntü elde edeceğiz. beş M'de fazla verdik. Yapacak bir şey yok. on dokuz emiş kuşağımızda. Hayırlı olsun. Ben ufaktan kırmızı bayrağa geçeyim. Nesne Efsun'u eventine katılalım. Şöyle ya şuna da bir e, artı yedi yarı insan yansıtmak istiyorum. dokuzlara baktım pahalı da yedi bizim bütçemize aşmıyor. Hemen geliyorum ben. Ne yazık ki yedileri biri toplamış, dokuzları da bir won'dan başlıyor. Yani şu an bizim için artık lüks olacaktır. Hemen şöyle bir tahta kolye bakalım. Hatta artı altı itibariyle bakalım abi biz. Hatta şu an var ya böyle bir de kritikli bulsam bak beş kritik bile olur. Alıp gitsek. Yokmuş yine abi bir won. Artı altı Efsunlu var. Bir won ama. Neyse yapacak bir şey yok. Şu an alamadık. Az önce de bir tane küçük kutsama düşürdüm. Ben event'e geçiyorum. Efsun'un sesi çıktıkça gelirim. Tam köyden çıktım arkadaşlar. Altın bezeli ayakkabı satıldı. Şöyle. Bu arada bir tane hırsmetli buldum. Şu ilah kılıcımızın da hasarına bakalım. Yani üç yüz yetmiş beş, üç yüz seksen bir. Tabii kuşağı şimdi şu havalıyı yansıttığımızda tabii bir ortalama getirip çok daha iyi bir hasarımız olacak. Tabii nazar bitecek. Yani kuşakla nazar kafa kafaya gelecek arkadaşlar diyelim. Bir dakika bir de şöyle çıkabilirsem şuradan. Evet çıktım. Tamam sıkıntı yok. Burada gelebilirler. E, giyotinle bir de hırs metnini vuracağım. Havayla. Şunları da alayım.
Yani Hilal'le Giyotin arasında bayağı fark var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani Giyotin binek üstü, e, farmda çok çok daha iyi. Şöyle hemen B K'ya sizinle birlikte bakalım. Şimşek pençesi çöp. Ben hemen geçeyim kırmızı bayrağa da event'e başlayalım. Şöyle geldim kırmızı bayrağı ikinci metnimizden aldık hemen. Arkadaşlar hemen atmak istiyorum. Neden? Ee, böyle hemen bir ortalama gelsin de yüksek bir ortalamayla başlangıç gösterelim. Ee, şöyle hemen deneyeceğim. İlk önce size türevleri, yani istediğimiz türevleri belirteyim seriden. Şimdi abi yirmi yedi ortalama olur. otuz iki ortalama olur. Ee, bir de yirmi iki ortalama olur. Evet. Her beş ortalamada bir arkadaşlar. Yani yirmi ikiye de yok demem. Hani yirmi iki böyle işte yanında delici güç. Hani bu yirmi iki ortalama olsaydı örneğin hemen yansıtırdık. Ben devam ediyorum. Lan tüh. Bari on beş olsaydın ya. Neyse devam. Şöyle iki tane daha çıkardım. Geldim hemen. İkinciyi şu an aldım görüyorsunuz. Bu arada pazarımızdan da satışlar devam ediyor. Bu da kurt nefesiymiş. Hadi bakalım. yirmi iki, yirmi yedi veya otuz iki. sekiz, on sekiz. Yaklaşıyoruz. Birkaç tane sonra herhalde <laughs> yirmi ikiye geleceğiz. Ama yirmi iki değil, direkt yirmi yedi ya da otuz ikiye atlayalım lütfen. Bakacağız. Güzel bir ortalama, yani yancık da olsun. Hani yirmi iki bile gelse örneğin işte yanında bir derecesi, işte gücü olsun istiyorum. Bakalım devam. Bayağıdır da bu arada metin kesiyorum. Bir tane düşürdüm dedim, bir tane daha düşüreyim öyle gireyim. Geldim hemen ikinci metnimde düşürdüm ikinciyi de. Şimdi bakınıyorum ben, dolaşıyorum. Yine düşsün geleyim. Agalarım bayağı bir kastım. Hatta on tane kastım. Şöyle üç tanesini salladım ama yine bir şey gelmedi. Ee, dedim şöyle bir metin eşliğinde beraber atalım. Hatta şu metin kırılsın. Ee, belki bakalım içinden bir tane daha çıkar mı? Ya bir şey oldu, böyle bir drop'um kapandı. Kırmızıdaydım. Yani bir daha tuttum. Maviye geri döndüm. Acayip bir şey oldu, ben de anlamadım. Bayağı bildiğiniz drop'um kapandı. Metni kesiyorum. Sadece hani B K atıyor. Hani ne pot atıyor ne yanında başka bir şey atıyor. Sadece bir tane B K, o da yerde böyle.
Şöyle güzel B K'lar da çıktı bu arada. Keskinlik, hava, kırmızı kurt. Yani keskinlik, hava tema, temalı diyelim. <laughs> Şöyle dedim biraz da birlikte sallayalım. Hani yirmi ikiye bile fitim aslında. Ne geldi biliyor musunuz? on sekiz gelmişti en son. üç tane attım. Bir tanesini hatırlamıyorum da on dokuz yirmi geldi peş peşe. Enteresan. Eksi dört beceri. dokuz ortalama. yirmi bir ortalama. <laughs> Halbuki yirmi iki okeyiz yani. on bir beceri. Ve dört ortalama. Yani bir yirmi iki ortalama bile gelmemesi bizi sinirlendirdi ama şöyle gece bir tane daha düşürdüm ve salladım. Muazzam ötesi olarak otuz üç ortalama, iki yarı, üç derece, yirmi de ork. Tatlıdan şöyle bir kuşak geldi. Teoman amcanın yanına geçeyim, hemen yansıtalım. Teoman amcanın yanına geçeyim geleyim dedim, yansıtalım. Bu arada yani sabah oldu. Yani gün devretti öyle diyeyim. <laughs> Ee, şimdi pazar falan da kurmuştum. Şöyle artı yedi, otuz üç ortalama, üç derece. Yok, yanlış yerdeyiz. Bonus yemişi. Yani uyku sersemi olmak kötü. E, altı ortalama verecek kırk sekiz altmış yedi S T R. E, derecemiz var tatlıdan. üçte ork alıyormuşuz. Hayırlı olsun. Gayet güzel bir kuşak oldu. E, bir de hasar test edelim ya, merak ettim şimdi. Evet, şimdi kuşaklı haliyle hasarımıza bakalım. Abi çok güzel. altı yüz altmış dokuz yani altı yüz yetmişe kadar görüyor diyelim. Harika bir hasar oldu. E, artık daha da etkinliklerde hızlı olacağız. Muhtemelen. Şöyle şu an balıkçılık etkinliği var tabii. Şu an bir şey atmaz da. Ok yağmuru B K, B K'da dandik. Hatta şöyle pazarı da göstereyim arkadaşlar. Gece işte yay geldikten sonra ben pazarı kurmaya gitmiştim. E, itemleri attım. İşte Teoman amcanın yanına gidiyordum. Böyle bir yorgun hissettim. Kalktım, yattım. İşte şimdi geldim. E, B K'ların çoğu zaten satılmış. yüz kırk sekiz M gibi bir paramız var. Onu da üstümüze çektiğimizde şöyle iki onluk bir paramız oluyor. E, tabii eksiklerimiz var biliyorsunuz. Şöyle ilk etapta bir, e, kolye, ikinci olarak da bir bilezik almayı düşünüyorum. Şu kaskı ve kalkanı biz yapacağız. Kalkanı kendimiz art dokuza basıp artırmalarını atıp E, bir sersem yakalamaya çalışacağız. Onun dışında farklı yapacağımız artık bir şey kalmıyor on levellik çarımız için. E, muazzam bir çar oldu gerçekten. Çok hoşuma gidiyor şu an. Az önce de yolda bir tane Messi yumurtası buldum. Açtım. Tip dört ama şöyle başlangıcı bir nokta dokuz E P, bir nokta iki defans. Yani öyle yanımızda duracak ufak tatlı bir şey diyebilirim. E, Bugün bıdık çarımızla yapabileceğim farklı bir şey var mı diye düşünüyorum. Ama şu an aklıma gelmiyor. Bu şekilde de bölüm kısa olacak. Neyse abi bakalım. Belki bir de artı basma seansı yaparız. <laughs> Devam edelim. Agalar geldim. Bir won yaptım. Şöyle bir artı sekiz tahta kolye buldum. bir buçuk K P beş delici. Şöyle iki bin E P beş delici var ama. Evet bu daha iyi ama artı altıymış. Pardon. Ya biz şunu alalım. dokuza da basarız hatta. E, zaten hani S P absorbenin falan bize bir işi olmadığı için tahta kolyede mantıklı olan iki bin E P beş delici olacak. Çok pardon. Ben orayı bir hatları karıştırdım. Bunda artısını basacağız. Malzemelerimiz de var. Hayırlı olsun kolyemizde. Abi bileziğe baktım bakmaz olaydım. <laughs> Şok oldum. Yani aşırı şaşırdım daha doğrusu. Fiyatlar iki buçuk üç won'dan başlıyor. Bozuk beş efsun herhangi bir bilezik. Bir levellik tabi. sekiz levelliğe bir bakmamıştım. Ona bir bakalım hemen. Bakır bilezik var ya. Belki orada bir şey buluruz diye. Yani şöyle bir şey bulamadık ama şu bizim çok işimizi görür biliyor musunuz? Yani beş yüz E P'de beş yüz E P'dir. Güzel. Vallahi çarım baya böyle bir dimağı değişti. <laughs> Gayet hoş bir şey oldu. Gelişiyor abi. Yani dışarıdan bir yang sokmadan, e, full etkinliklerle bir şeyleri kanıtlayabildiğimizi düşünüyorum arkadaşlar gerçekten. Yani şu kuşak şu an nereden baksanız yedi sekiz wonluk bir kuşak. Yani mükemmel oldu. Abi kılıçlarını yaptı. Müthiş bir zırh yaptı kendine. Ayakkabısı böyle. Bilemiyorum.
Neyse abi devam edelim. Yaklaşık olarak arkadaşlar bir gündür, yani bir buçuk gündür hatta çara giriş yapamıyorum. İşte dün çarşambaydı, bir zodyak turumuz vardı. Bedenselle çıktık zodyak turuna. Ee, ancak çar enteresan bir şekilde yani hiçbir item değişikliği olmadan zodyak turlarında yatmaya başladı harekatlarda. Hatta işte bekçiler falan çıkarıp son boss'u da artık tek yemeden rahatlıkla kesebiliyordu yaşam maşam herhangi bir şeye basmadan. Ama bu sefer de ara katlarda problemler yaşamaya başladı. Anlamadım vallahi. Ne olur ne biter. Ee, bu bölümlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani hafif bir canım sıkıldı <laughs> dünkü meseleye. Onu bir çözmeye çalışacağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.